ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Evet, burası Gaziantep'te antikacı Hanefi Baba'nın dükkanı ve satış yeri. Satmış olduğumuz ürünleri şöyle yavaş yavaş
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا
telefonumuza çekelim, internete, Facebook'umuza atalım. Satmış olduğumuz ürünler Cumhuriyet'in ilk dönemleri ve 50 yıllık, 60 yıllık eşyalar.
أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Gidenler de Gaziantep'te 5-6 tane esnafı bir tanesi Osmanlı eserleri satıyorlar diye şikayet etmiş. İçinde ben de
بسم الله الرحمن الرحيم.
genellikle oturmuş bilgisayarın başına Ciber'den 5-10 tane Gaziantep'teki esnafları adam şikayet etmiş.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Ciber'e şikayet ettiği için devletimiz de, bakanlığımız da polisleri yönlendirmiş, bu adamlar ne alayım ne satayım diye. Ben de içinde tüm esnafları kontrol ediyorlar. İçinde bir tane bir küçük bayan bizim Kazım'ın yaptığı, Karşıyaka'dan Kazım'ın yaptığı bir hançer vardı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Benim oğlan onu internete atmış Osmanlı tarzı diye.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Dedi ki mi onu geldi sordular. Şimdi günümüzde Osmanlı eserleri her evde, her iş yerinde var. Yani maksatı acaba Osmanlı eserlerini aramak mı? Yoksa Osmanlı eserlerinden nefret duyanlar mı yapıyor bunu şikayete? Çünkü Türkiye'deki Osmanlı eşyalarını, eserlerini toplasalar Türkiye'de bir Gaziantep kadarını, bir Gaziantep'in genişliği kadarını bir depo yapmaları lazım.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا
Yani şu an biz Osmanlı'dan gurur duyuyoruz. Bazıları Osmanlı'dan gurur duymadığı için Osmanlı eseri dediğimiz zaman da herifler Osmanlı eserinden şey duyuyor, nefret duyuyor.
أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Onun için üzerimize polis salıyor. Devletin güçlü güvenliklerini, yani aslında biz Osmanlı eseri diye satmamızdan değil, Osmanlı'dan nefret duyuyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Biz Osmanlı'dan gurur duyuyoruz. Bu Osmanlı, bu Türk devletinin kurucusudur.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Onun için hep eserlerini yapmaya devam edeceğiz, Osmanlı eserlerini. Osmanlı eserleri diye de satmaya da devam edeceğiz. Bazı sütü bozuk Nesli bozuk insanlar Osmanlı demekten nefret duyduğu için, Osmanlı eseri dediğimiz için nefret duyduğu için şikayet ediyor Osmanlı eseri. Osmanlı eserleri bugün benim babam da Osmanlı, dedem de Osmanlı, nenem de Osmanlı.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون
Evindeki eşyalar da hala Osmanlı. Çünkü kırsal kesimde hala insanlar Osmanlı eserlerini kullanıyor.
لا أعبد ما تعبدون
Dağdaki çüt demiri, beygirin bir attan çüt sürdüğümüz çüt demiri de Osmanlı'dır.
ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون
Kullandığımız binaların taş binaları da Osmanlı'dır. Yani Osmanlı demekten biz Osmanlıyız. Osmanlı'nın, Türk devletinin kurucusu Osmanlı'dır. Kimse değildir. Türk devletinin sahibi Osmanlı Devleti'dir. Çünkü kanıyla canıyla savaş edenler onlar. Kılıçlardan, Bizanslılardan, değişik dış güçlerden savaş edenler, canlı canlı, kanlı kanlı savaş yapanlar onlar. Onun için biz Osmanlı'dan her zaman gurur duyuyoruz. Osmanlı'dan nefret edenler bu ülkede yaşamasın. Çünkü Osmanlı bu ülkenin kurucusudur. Dünya durdukça da eyle kalacak. Türkler var oldukça da Osmanlı var olacak. Yani Osmanlı eşyası dediğimiz için herif bizi internetten şikayet ediyor. Ciber'den şikayet ediyor.
ولم يكن له كفوا أحد.
Gaziantep'te 10-15 tane esnaf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak, karşıda Osmanlı bayraklarımız. Osmanlı demekten ben gurur duyuyorum.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ama o birileri nefret ediyor. Çünkü o nefret edenler Yunan bozması.
بسم الله الرحمن الرحيم.
O Yunan bozmaları hala Osmanlı'dan nefret ediyor.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
O Bizans bozmaları hala Osmanlı'dan nefret ediyor. Osmanlı ise bu ülkenin kurucusudur.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Türkiye Cumhuriyeti de olsa, Osmanlı da olsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin devamı da Osmanlı'dır.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan doğmuştur. Osmanlı Devleti olmasa Türkiye Cumhuriyeti olmazdı bu ülkede.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Onun için bizim gibi insanlar Osmanlı eserlerini toplayıp yaşatmakta görevli bir kişiler sayılır Türkiye'de.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bu eski eşya toplayanlar Osmanlı'nın eşyalarını kurtarıp hurdadan, erimeden saklayıp değerlendirir.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ama birileri Osmanlı eşyalarını siz topluyorsunuz diye, Osmanlı eserleri satıyorsunuz diye şikayette bulunuyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kanı bozuk.
قل هو الله أحد.
Bunu da Facebook'umda yayınlayacağım.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bir daha yayınlayacağım, bir daha yayınlayacağım. Gereken yerlerde de yayınlayacağım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dükkanımı size gezdirdim. Yani Cumhuriyet dönemi eşyalar, takılar, plaklar, Antep işi eşyalar,
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
kanı bozuk, kansız Gaziantep'teki esnafları bu hediyelik ve antikacıyım diyen kişileri Ciber'den şikayet etmiş.
الله الرحمن الرحيم. برب الفلق ما خلق.
Tabi devletimizin görevlisi de geldi. İyi niyetli insanlar da sağ olsun. Teşekkür ederim kendilerine. Satı burada da öyle bir şey yok. Satı tarihi eser demek ne demek? 1000 yıllık eşya. Roma'dan, Yunan'dan kalma. Çünkü o Yunan bozmaları, Yunan eşyalarından zevk duyuyor. Onlar da bizde yok. Onları müzede kendilerinin adına koruyoruz biz satı. Yıllardır Osmanlı eserlerini yaktık, yıktık, müzelere koymadık. Hala da Osmanlı eserlerini yaktık, yıktık. Tüm askeriyedeki silahlarımız Osmanlı'dı. Hepsini getirdik, demir çelikte erittirdiler. Osmanlı toplarını, Osmanlı silahlarını, Osmanlı hançerlerini tüm demir çelikte erittiler. Şimdi de yalan yerden bu Osmanlı mı, şu şey mi, sen Osmanlı eseri mi satıyorsun diye insanlara Türkiye'nin genelinde baskı veriyorlar. Osmanlı'dan gıcık duyana. Bunu da Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ablam, hoş geldiniz. Evet, ben de Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu Osmanlı eserlerinden, Osmanlı'dan gıcık kapanlar bu Osmanlı eşyalarını koruyanlara eziyet ediyorlar. Bir an önce bu Osmanlı eşyalarını, antikacıları koruyan kişilere devletimiz ödül vermesi lazım. Ödül vermesi lazım. Cumhurbaşkanlığımız ödül vermesi lazım. Çünkü Türkiye'de eskiciler, hurdacılar, antikacılar atalarımızın eşyalarını koruyan kişiler onlardır.
Biz o eşyaları müzeye de götürsek almıyorlar.
الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Almazlar bunlar. Çünkü kimin eşyalarını alırlar?
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Roma, Yunan, Bizans eşyaları. Müzecilerimiz bile onları koruyor.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Osmanlı eşyalarını koruduklarını görmedim. Ama Osmanlı eşyasından gıcık kapanlar bugün Türkiye'deki bu tür koruyuculara da eziyet ediyorlar.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم
Ellerinden alıyorlar, götürüyorlar. Demir çeliğe eritmeye salıyor daha doğrusu.
سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Görüyorum bazı insanların bakırını, şunusunu toparlayıp
وسواء عليهم أأنذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون.
mahkeme kararı bittikten kere demir çeliğe ermeye sarıyorlar. Hala
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
birileri Türkiye'de Osmanlı eserlerinden gıcık kapıyor. Bunu da Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Türkiye'deki bütün bu eskicilere, antikacılara eziyet edilmemesini istiyorum.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء.
Çünkü bunlar eziyet görüyor.